Sen, ben ve silahım, ha?
Çare ara canı durma, birçoğumuz yaralıyız. Ölümden birkaç adım ötesinde var paradis. Günahlarım Jenga gibi biriktikçe delirdim. O mahalle köşesinde birçok kurşun erittim. Yapışmış yakamıza gayrimeşru sorunlar. Kurtulmayı denedikçe eksiliyor çocuklar. Karakolda ifadeler, sokaklarda şarkılar. Yaşadıkça dahiliz bu hayat denen oyuna.
Aller Schmerz, Babe, du hast es so gefallen. Zamanımı harcadım seninle canım için karanlık. Derin derinden sevdim senin yüzüne için karanlık. Zamanımı harcadım seninle canım için karanlık. Derin derinden sevdim senin yüzüne için karanlık.